Zombie Apocalypse.
Seni seviyorum bunu. What am I doing here?
Elini öp, mutlu olsun, ayran iç, köpüklü olsun, gece gündüz ders çalış, karnen beş olsun, sevgiline yüzük al, son olsun, laf olsun, torba dolsun, bu videoyu beğenmeyenin Bülent Ersoy gibi oğlu olsun. Maksat pislik olsun.
Hocam hocam vardı.
Milli piyango numaralarını yaz.
Sen kimsin?
Ben gelecekteki senim.
Numarayı aldım, bileti nereden bulacağım? Aynı malım hiç değişmemiş.
Demiş ya, önemli olan içinde hissettiğin yaş.
Sen peki kaç hissediyorsun?
seksen beş doksan.
Neden?
Hayat yordu bizi.
Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınıza bakın alın afsos.
Çok yanlış yaptığınız bir şey var. Küçük küçük çocuklar etrafta Cellat baba cellat baba diye dolanıyorlar. O öyle mi denir? Şöyle diyeceksin. Saygıdeğer TikTok'un yapımcısı, yöneticisi, sahibi Charlie'nin sevgilisi, Hadise'nin kardeşi Murat Boz'un kuzeni. Ölü postlu yakışıklı dünyanın en iyi müzisyeni, oyuncusu, Acun Ilıcalı'nın eski sevgilisi, Survivor'ın yıldızı. Mafyaların mafyası, ekonominin kralı, Cumhurbaşkanı'nın en favori TikTokçusu. Her daim başımızın üstünde yeri olan cellat babamız diyeceksin. Sözlerinize dikkat edin.
Lan Veli, bu şarkıyı söylersen sana yüz vereceğim lan.
Pandemi döneminde
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you.
Yes, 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 yes!
Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın.
Var yanımızda. Hayır. Gazali'nin şerefine bugün otuz bin like bekliyoruz.
Oğlum bu peçete ne lan, senin ne işin var orada?
Two to the one, to the one, to the three.
Nuts and bolts. Don't mess with me. What was that? My aim is true. Give me a beat. Don't mess with my crew.
Ready for battle.
This not me, not the beat.
Ready for composting.
You gotta be kidding. The show must go on.
And my eyes are fluffy, white, black, bucka,
Sus bakalım ya. Susacaksın. Susacaksın.
Pişman ne yarar her şeyi.
Where I live.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Beş saniyen var. Beş, dört, üç el ateş edeceksin. Üç. Yüz metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi?
Yüz metre mi? Ben iki yüz attım komutanım.
Wanna see me do my dance in these thousand dollar pants. Wanna see me do my dance in these thousand dollar pants. Whole lot of choppers on your ass. Whole lot of choppers on your Amber çok çok güçlü.
Amber de çok güçlü.
Amber'ın yerine ne koyulabilir? Amber zaten çoğu kimse, kimsede yoktur.
mister P de yok, o yok.
Mesela basit bir karakter Amber'ın yerine ne koyulabilir? Onu söyle de bari onu koysunlar.
Tara.
Tara da abi gizemli abi, basit bir karakter diyorum.
Ha basit. Ee,
Tara olabilir. Aynen dediğim gibi.
Basit.
Ağlayacak mısın? Birlikte ağlayalım. Gülecek misin? Birlikte gülelim. Arkadaşlık bu değil mi?
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Yes, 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 yes!
Salty Production.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
Yalan kız yalan.
Alright, ladies and gentlemen, that was very good. We're going to do the whole thing one more time. Follow my steps. A two, a three, a four, and da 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 da. Your turn. Da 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 da. Very good time. Da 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 da.
Yüreğim ağır yaralı derinden Anmaz artık istesem de yeniden. Çok yaralar sardı kalbim.
Dayı para ver lan bana. Ne diyorsun oğlum? Para ver dayı, para ver. Bozuk yok oğlum, bozuk yok. Ben duyuyorum dayıcım, cebinden şıngırtı geliyor. Anahtar oğlum o anahtar. Da- dayıcım altı yıldır profesyonel dilenciyim ben. beş tane bir lira, iki tane elli kuruş var.
Hemen oyuna para yatırmam lazım.
Bana para ver, bana para ver.
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım. Çık lan göster. Terbiyesiz.